Dolores İbarruri ardından No Pasaran'ı bıraktı. Asıl adı Isidora Ibarruri Gomez olan Dolores İbarruri, Bask bölgesinde yoksul bir madenci ailesinin on bir çocuğundan sekizincisi olarak dünyaya geldi. Ailesinin yoksulluğu nedeniyle okula gidemedi. Balık satarak, hizmetçilik ve terzilik yaparak yaşamını kazanmak durumunda kaldı. bin dokuz yüz on altıda bir komünist ve maden işçisi olan Julian Ruiz Gabina ile evlendi. Ağır yaşam koşulları nedeniyle altı çocuklarından dördü erişkinliğe eremedi. bin dokuz yüz on yedide İspanya Sosyalist İşçi Partisi'ne üye oldu. Ekim devriminin ardından okumaya başladığı Marx ve Engels'in eserleri onun için kendi deyimiyle yaşama açılan bir pencere oldu. bin dokuz yüz yirmide İspanya Komünist Partisi'nin kurucuları arasında yer aldı. Aynı yıl Bask Bölge Komitesi'ne seçildi ve bölgesinde hızla önemli bir politik aktör haline geldi. Madenci gazetesi El Minero Vizcaino için La Pasionaria imzasıyla yazılar yazdı ve işçi hareketinde faal olarak çalıştı. bin dokuz yüz otuzda İspanya Komünist Partisi Merkez Komitesi'ne seçilen ilk kadındı. Partinin merkez yayın organı İşçi Dünyası'na yazdığı yazılar nedeniyle birçok kez tutuklandı. bin dokuz yüz otuz üçte milletvekili seçildi. bin dokuz yüz otuz altı seçimlerinde Cumhuriyetçiler, Sosyalistler ve Komünistler birleşerek büyük bir zafer kazandılar. Milletvekili seçilen Dolores İbarruri, İspanya İç Savaşı sırasında Temsilciler Meclisi'ne başkanlık etti. Dolores, faşist Franco birliklerine karşı radyoda halka cesaret verici konuşmalar yaptı ve savaşçıların morallerini yükseltmek için onları cephelerinde ziyaret etti. Madrid'in ardından Barcelona faşistler tarafından işgal edildiğinde yoldaşlarıyla birlikte önce Paris'e, ardından da Sovyetler Birliği'ne sığındı. Mülteciliği sırasında Moskova'da İspanya Komünist Partisi'ni temsil etti ve sonraki yıllarda defalarca parti başkanlığına seçildi. Franco'nun ölümünün ardından ülkesine geri döndü. Aynı yıl yeniden milletvekili olarak parlamentoya seçildi. Aktif politik yaşamını ölümüne değin sürdürdü. La Pasionaria on iki Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde doksan üç yaşında Madrid'de geçirdiği zatürre sonucu yaşamını yitirdi.
Pueblo de España en pie, mujeres, defended la vida de vuestros hijos, defended la libertad de vuestros hombres. Todos los sacrificios imaginables antes que consentir que triunfen las fuerzas que representan un pasado de opresión, un pasado de tiranía. Todos contra la reacción, todos contra el fascismo. Un solo frente, una sola unión, hombro con hombro, unidos todos hasta acabar con el enemigo. Abajo los generales facciosos, abajo los elementos contrarrevolucionarios.
No pasarán, no pasarán, no pasarán.